Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya uçuş yasağı girince Almanya'dan karayoluyla Hollanda Rotterdam'a gideceğini açıkladı. Buradaki Türk Konsolosluğu'nun rezidansında Türk vatandaşlarımızla buluşacaktı. Ancak bu açıklamanın ardından Hollanda polisi Rotterdam Başkonsolosluğu rezidansı önündeki yolu trafiğe kapattı. Bakan Fatma Kaya'nın ve konsolosumuzun geçişine izin verilmedi.
Yani bunlar bence bu safhada durdurulsa iyi olur. Yani Avrupa çapında bunu yaymayalım. Çünkü İslamofobi zaten yaygın. Bağnazlar da çok kötü bir imaj veriyorlar Türkiye'ye. Hükümet bence nasıl Rusya'da, İsrail'de, Irak'ta ve Suriye'de olumlu adımlar attıysa, burada da olumlu adımlar atarak yatıştırıcı, sakin, neşeli, sevecen bir üslup içerisinde bu meseleyi dondursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani eğer tepki verilecekse Hollanda'daki elçiliklerimiz geri çekilebilir. Yani çok güçlü ve sert bir karşılık verilmesi gerekiyorsa bu yapılabilir. Yani bütün uçuşlar iptal edilebilir. Ticari bağlantılar tamamen kesilebilir.
Evet.
Yani bu tip sert karşılık verilebilir. Ama yani sert konuşmalar havada kalıyor. Çünkü adamlar vuruyor, yani tek yanlı vuruyor.
Evet.
Vurmada Türkiye karşı atak yapan konumunda değil şu an. Yani sadece kapanan konumunda. O zaman sözle bir yere varamayız. Sözle bir yere varılmaz. Yapılacaksa bu yapılabilir. Yani büyükelçiler, konsoloslar tamamı çekilir. Ticari bütün bağlantılar kesilir. Hollanda'ya giden ticari gemiler durdurulabilir. Oradan buraya gelişler durdurulabilir.
2500 şirketi varmış Hollanda'nın Türkiye'de.
Bütün şirketlerin efendim çalışma izni iptal edilebilir.
Evet.
Bence bir atak olduğu için önce bir ortalığı sakinleştirip böyle serin kanlılıkla, akılcılıkla yavaş yavaş karşı ataklar yapılabilir.
İnşallah. Evet.
Yani şu anki atak çok azgınca görülüyor. Yani öyle şey değil, kontrollü bir şey değil bu, sakin değil. Yani konsolosluğun Yolunu kapatmak, giriş çıkışları yasaklamak, yani çok çılgınca bir atak var.
Evet.
Bence hiç zorlamayıp, yani hangi çapta bir saldırı düşünüyorlar, önce onu bir tespit edelim.
Evet.
Yani çapın nerelere vardırmayı düşünüyorlar, onu bir tespit edelim. Ona göre akılcı tedbir alalım. Yani Hollanda'ya karşı ani ataklar yapabiliriz ama her iki tarafın da ekonomisi çok ciddi sarsılır. Yani Hollanda ekonomisi de sarsılır, Türkiye ekonomisi de sarsılır. Ama orası Avrupa Birliği içerisinde olduğu için onlara pek etki etmeyebilir. Ama Türkiye'ye etki etme ihtimali var. Bence Resulullah'ın ilk dönemi gibiyiz biz. Yani barışa çağırmak durumundayız şu an.
İnşallah hocam.
Mekke dönemi gibiyiz.
İnşallah.
Barışa çağırıp, anlaşma yapıp ortalığı yatıştırmak durumundayız. Bana öyle gibi geliyor. Yani ikinci ihtimalde çok güçlü atak yapılabilir. Yani sözden bir şey çıkmaz. Yani esaslı bir karşılık verilebilir. Ama böyle bir şey de Avrupa Hollanda'yı yalnız bırakmaz. Hollanda bu kararı alırken İngilizlerin devletiyle istişareli yapmıştır.
Evet.
Yani o başı boş değildir. Hollanda'nın müstakil bir kararı değildir. Kararı İngilizlerin devleti vermiştir. O da uyguluyor. Almanya'ya da İngilizlerin devleti talimat vermiş benim gördüğüm. O da uyguluyor. Yani Deccal'e karşı atakta akılcı olmak lazım. Yani geniş çaplı bir Deccal saldırısı var. Deccaliyet öyle tek koldan saldırmıyor benim gördüğüm. Onun için Mekke dönemindeki gibi bir sakinleşip atağın çapını öğrenip neler yapabiliriz ona göre hareket edersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani önce yatıştıralım daha doğrusu.
İnşallah.
Yani hayır gireriz bir anda, tamam. Bütün bağlantıları falan koparırız. Çok sert demeçler veririz. Siyasi bağlantıları her şeyi bitirebiliriz. Uçuşları iptal edebiliriz. Ama bu Türkiye'nin ekonomisini şoka sokar. Tehlikeli olur bu. Olabilir. Biz kendi içimize çekilip sakinleşelim. Çünkü biz kendi kendine yeten bir ülkeyiz. Yani Deccal'le doğrudan çatışmaya girmeyelim şu an.
İnşallah.
Yani Deccal'le çatışma için hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani böyle bir atak tek başına bir atak olmaz.
İnşallah.
Yani İslam ülkeleriyle birleşerek Deccaliyetle çatışabiliriz.
Tabii bu diplomatik bir çatışma da olur. Efendim, kültürel çatışma da olur. Veyahut ekonomik her türlü çatışma olabilir. Yani çatışma derken mücadele. Almanya biraz geri adım attı.
Evet.
Hollanda'nın da belki geri adım atacağını düşünüyor olabilir hükümet. Tabii biz bir vatandaş olarak bu görüşleri belirtiyoruz. Bilmiyoruz onlardaki bilgiler nelerdir, nasıldır. Ama benim gördüğüm bir Deccal'in atağı var. Deccal'le toplu mücadele edilir. Yani İslam ülkelerinin birleşerek, Türk devletleriyle birleşerek, Rusya ile birlikte toplu bir atak yapabiliriz.
İnşallah.
Onun için acele etmesek diye düşünüyorum.